Evet, iPhone Pro Pro Max fiyatları yüz yirmi sekiz gigabayt iki yüz bir yen ne yapıyor? bin dört yüz dolar Japonya'da. iki yüz elli altı gigabayt bin beş yüz dolar. beş yüz on iki gigabayt iki yüz elli bir bin yedi yüz dolar. bir gigabayt iki yüz seksen bir yen, yani iki bin dolar. Bir ay çalışırsam ben bir gigabayt iPhone Pro Max alabiliyorum bir ay çalıştığımda. yüz yirmi sekiz ay çalışırsam yirmi günde alabiliyorum. Evet, iPhone Pro Max.